ÇAYINIZI KAHVENİZİ hazırlayın. Arkanıza yaslanın.
Evet, haydi bakalım.
Düşman
Oynat. Ben bir ormana gidelim.
Hanabi, Lütfen bir kahramanı yasakla.
Çakmak nerede? Şurada var. Ne banlayayım? Martis banlayayım.
Selam üzerinize olsun.
3000 dünya içinde bana denk tek düşman yok mu?
Tüm dünyayı ve tüm umutları yeşertmek bizim görevimiz.
Attığın videoda küfür etmek yasak galiba, değil mi?
Ben yenim ve ne olursa olsun her zaman öyle kalacağım.
Sevgi ve umut en yüce iki buluştur.
Aşk kan gibidir.
Ben Gus alacağım.
Şu harekete bak.
Ay ilk pikten bana mı salacaksın? Al sal hadi.
Deneme. Alfa 1-2.
Kanserler geldi.
Hazır mı? O zaman başlayalım.
Oğlum bunlar ne yaptı?
Küçük bir palamuttan büyür aziz meşe ağaçları.
<clears throat> Gitmez oğlum, S5 alacak büyücü.
İsmimi not alın sizi adiler.
Yok yok.
Kim gider maça?
Yani bir Atlas gidebilir acaba abi.
Hasar etmez ki.
Yeter lan, Bruno var. Lunox alacak bir de, nasıl yetmez?
İki kişi oynuyor değil mi?
Evet. Atlas gider. Tabii canım. Ya bir Kagura'yı tutamazsın.
Ne istersem onu yaparım.
Tigreal falan oynayamam çünkü bunlar.
Yok yok, oynatmazlar.
Destek alsam o olmaz.
Aa bak, Odette sıkıntı oldu.
Bir şemsiyenin neler yapabileceğini herkese göstereceğim.
<clears throat> Sonradan
Gel rüyalar diyarımda bana katıl.
Ben onu görmeden ulti atar mıyım?
Neyse, yapacağız bir şeyler. Ben Bruno'dan çok korkuyorum ya. 29 nişancı maçı var Bruno'nun.
Takım çok
Hiç kimsenin maçı yok lan bizim takımda.
Bir de karşı takım MC şampiyonu falan var burada. İlhamlı'yla.
Oğlum mesele MC şampiyon olmak değil, adam olmak. Adam.
Ne diyorsun?
Nasıl fitliyorum seyir içinde.
Ya bu full destek rünüyle giriyorum o da çok hasar yiyorum ya.
Kamila niye taşlaştır girmiş lan?
Çılgın.
Evet haydi bakalım. Şu oyun sesini biraz kıssam daha iyi olacak sanki.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Şuraya bir kule dikelim.
Milyonlar doldu.
Not bad.
Gücümü kainattan alıyorum.
Nasıl? Nerede Ne yapacağız?
Hı?
Tüm varlıklar karanlıkta ışıldayan yıldızlar.
Lan Blue'yu niye çalıyorsun bebeğim?
Ah! Oğlum sigara koyarken ben...
Kurban olduğum. Hard maç atacağız diyorsun lan benim Blue'yu çalıyor.
<laughs> Oğlum ben dalmışım sigara koyuyordum öyle.
Gel şuraya gel bari şu Akdeniz'i vermeyelim.
Bu adamlar biraz garip ama kötü çocuklar olmadıkları belli.
Ah be bebeğim.
Özür sorry. Hocam. Oğlum vallahi istemedim ben öyle sigarayı koyuyordum telefon şey vuruyordu işte orada.
Oğlum 1,5 dakika sonra manam bitecek benim şimdi.
Oğlum sen de nasıl çalmıyorsun bana?
Ben yıldızların ayı, zayıfların kahramanıyım.
Lan çarpma atayım ona. Nasıl çaldırıyorsun mu var?
Geri çekil, geri çekil. Dayıp geliyor. Geri çekil. Geri çekil hep söylüyorum. Geri çekil işte.
Zevk için can alanların yaşamaya hakkı yok.
Kesemez bunu.
Vallahi hiç toplanamam kardeşim. Blue'um yok.
Aynen hocam öyle o parlattırmayacağım ben.
Hançerimin acısını unutma. Gerçi unutturmayacağım.
4 olmadan hiçbir işe yaramaz. Bu burunu hiç yapamaz şu an. Şöyle bir yalandan gideyim tutayım edeyim de.
Ben şu Beleri'yi keserim ya. Şöyle çarp atayım hemen 4 olayım.
Ya geri çekil, geri çekil.
Ah şu bu evrende bile kana ve güce tapıyor.
Öldüm, öldüm hayvan. Dairek geliyor, geri çekil.
Belerick base'e gitti.
Evren tek bir ırk için fazla küçük.
Ben bir turtle yapacağım. Tut orayı.
Göremiyorum zaten.
<clears throat> Tamam işte tut sen orayı, ben bir turtle yapayım.
Gayet olsa yukarıdaydı.
İnsan şeref için.
Son gördüm.
Takımın kaplumbağayı katletti. Arkadaşın katledildi.
Teşekkürler.
Beni de öldürdü. Allah'ım bu nasıl bir gerizekalı ya. Bruno. Ben bir daha Bruno'nu oraya çıkacağım artık.
Teşekkürler.
Üstüne hadi.
Ben gelmeden şey yapma hacı abi. Oynama oraya.
Yok ileri çıkıyor.
Tüm varlıklar
Önünde korsan
Lan Q tutturamıyorum lan.
karanlıkta ışıldayan yıldızlar gibidir.
4'ler açılma işte. 4 yazıyor. Ultime şimdi şu an oynarım.
Tamam geliyorum yukarı. Blue aldım.
Ama buna güvenip oynamam lazım.
Gücümü kainattan alıyorum.
Bak Carmilla gelecek şimdi burada.
Şuradan görüşeyim de şuraları.
Bekle ben o çimene bir yerleşeyim.
İlham Layla'yı kesti mi? Kesemedik ya.
Şimdi.
Layla base attı herhalde.
Ah şu insanlar. Bu evrende bile güce tapıyor.
Seni oradan bir fırtalıp 2'de 2 atıyorum.
Aç ultisini. Ya ultiyi onu kestim de.
Gir ya kule altı.
Ölürüm bu arada.
Barış için.
Şuraya bak.
Hadi Bruno.
Yok hayır değil ama ki. Neyse kaynamazsa oynarım.
Bir düşmanı katlettin.
Kaçamayabilirim.
Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Kaçamayabilirim. Kagura geldi.
Düşman seri katile bağladı. Geri çekil. Harika oyun.
<coughs>
Saldır. Anlaşıldı.
Kaldı.
Hadi Alfa. Hadi Alfa.
Zevk için can alanların yaşamaya hakkı
Hadi gayret. Geri zekalı.
Seri katile bağladı.
yok.
Bakayım Alfa 3.
Oğlum bu Avrupa server çok kötü ya.
ölüyor. Alfa 3. ölüyor.
Ya oynarım ama şey arkamdan Bruno kesemeyeceğini biliyor.
Hançerimin acısını unutma.
Belediye yetişebilir miyim acaba?
Gerçi unutturmayacağım.
Keseceğini bilsem oynayacağım. Topunu stekledim mi lan? Şimdi topunu stekliyor.
Düşman kana doymuyor. Yoldayım.
Geleceksen oynayacağım.
Geri çekil.
İnsanlar galaksiyle karşılaştırıldığında ne kadar da önemsizler.
Geliyorum. Ya geliyorum daha gelemedim ama.
Düşman katledildi.
Kesin oynayacağım.
2'de 2.
Daha asist alamadım.
Evren tek bir ırk için fazla büyük.
Neyse en azından Bruno ikisini keser. Geri çek beni oğlum. Tekleyecek seni, geri çek. Vurma, tekleyecek seni. Vurma, tekleyecek seni.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ultim varsa at.
Onu yok attım demek. Olması yok mu?
Şeref için!
Attı demek.
Ben yıldızların ayı, zayıfların kahramanıyım.
Çık. Onda ulti var.
Ama benim fiskem var. Ama ben bir tur B'ye gideceğim.
Evren tek bir ırk için fazla büyük.
Ultim dene oynayayım mı?
Bekle be, benim yok hiçbir şey.
İkisini de alırım.
Benim yok benim.
Gel. Geliyor 4, 3, 2, 1.
Gücümü kainattan alıyorum.
Oyna.
Görüş var.
Fiske miske ne varsa.
Var mı? Dur azıcık çıkmaları lazım zaten. Orada ölürüz. Azıcık çıksın onu dışarı alacak. Kule dışına alacağım.
Tamam.
Bu adamlar biraz garip ama kötü çocuklar olmadıkları belli.
Azıcık dışarı çıksın.
İnfaz edildi.
Al.
Barış için.
Düşmanı katletti.
Diğeri kaçtı.
İnsanlar galaksiyle karşılaştırıldığında ne kadar da önemsizler.
Abi
Bak o burun ölecek.
Takımın bir kule yıktı.
Bruno'dan hayır bekleme.
Hançerimin acısını unutma.
Seri katil.
Gerçi unutturmayacağım.
Hayret lan.
Saldır. Ulti hazır değil. Saldır. Takımın bir kule yıktı.
Bruno çık Bruno. Girme kule altına. Girme Bruno çık oradan Bruno.
Ah şu insanlar.
Çık oradan Bruno.
Bu evrende bile paraları
Çık oradan Bruno.
Kadar.
Allah'ım bu nasıl bir salak?
Buraya kadar. Seri katil.
Çıktım.
Önce koridoru ittir.
Zevk için can atanların yaşamaya hakkı yok.
Buff'ım buff.
Bütün kuleleri açtık. O zaman.
Takımın bir kule yıktı.
Oynarım Dairot'a. Oraya oynarım. Oraya oynarım.
Düşman katledildi.
Oynuyorum.
Oyna.
Susamış. Takım arkadaşın katledildi.
Turtle ölümü. Belirlikte ulti yok.
Bak kötü ya.
Onların hasarı yetmez zaten bize de.
Oh. Oha oha oha.
Ben Turtle'ıyım, bırakmıyorum Turtle'ı.
Tüm varlıklar karanlıkta ışıldayan yıldızlar gibi.
Sen sokma.
Takımın kaplumbağayı katledildi.
Sokacağım
Durdurulamıyor.
Gücümü kainattan alıyorum.
Ne durumdayız? Güzel.
Fiskem yok. Ama
Savaş.
Ben bir Layla'yı düşürmeye gidiyorum.
Evren tek bir ırk için fazla büyük.
Neredesin lan Layla? Mide gelmiş. Bir tur daha ekleyeceğim buraya. Oynama.
Hançerimin acısını unutma.
Oynama acaba.
Gerçi unutturmayacağım.
Geliyorum.
oynayabilirim aslında ama.
Geliyorum. Geliyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Fiskem yok Hakan.
Tamam geliyorum. Oyna.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah şu insanlar. Bu evrende bile para olarak
Üçünü de aldım.
Düşman
gibi.
Stun yedim yoksa çok daha hızlı kesecektim onları.
Adam benim silahını aldım.
Zevk için can atanların yaşamaya hakkı yok.
Üçünü birden yakaladım.
İkinizin hasarı yetiyor acaba. Ben kasılayım.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya ah Bruno be. Ah Bruno be.
Niye öyle diyorsun ki? Neden yani?
Bu adamlar biraz garip ama kötü çocuklar o. Şeref için!
Belerick'te teklemezsin be kardeşim.
Ne çıkmış o birlikte? Çarmıha var. Aha yukarı şuraya.
Ben yıldızların ayı, zayıfların kahramanıyım.
Ben çok uzağım acaba oraya. Ya şerefsiz, skill yokken yakaladı.
Çıkardım hepsini.
Katledildi. Düşman katledildi.
Skill yokken yakaladı.
Bunu da attım.
Savaş büyüsü beklemedi. Tamam.
Şimdi geri çekil.
Tüm varlıklar karanlıkta ışıldayan yıldızlar gibidir.
Lord nerede öldürecek geliyor.
Fiskem yok ona göre oynayayım.
Savaş büyüsü beklemedi. Yoldayım.
Gerçi onlar buraya gelemez. Gelirlerse de ben buraya.
Almost.
Barış için!
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Arkadaşın katledildi.
Tuttum da.
2'de 2.
Çin pasifini öldürdüm.
Kuleniz yıkıldı.
O da öldü. Ah manyağını çaldı adamın.
Almost.
Kestim ben.
Rakip katledildi.
Kalyon'un pasifini öldüm biliyor musun? Şey pompalı ya.
Ben hiç kulelere yeltenmiyorum. Doğdular çünkü.
İnsanlar galaksiyle karşılaştırıldığında ne kadar da önemsizler.
Ama şu Dyrroth'u Red'inde bir kesebilirim. Ben 9K olmuşum lan. Buraya illa biri gelir.
Gücümü kainattan alıyorum.
Dyrroth aşağı. Buraya Layla gelecekmiş gibi hissediyorum.
Kanka fiskem var, ultim var. Ah oraya da oynayabilirim.
Tamam. Tamam, ben oynarım her yere şu an.
Ama çok ayrılıklar.
Anlaşıldı.
Ultim var değil mi bunların?
Barış için!
Tutmadı ya. Of.
Geri çekil.
Ne yapıyorsun oğlum orada?
Ne yapıyorsun? Arkam var.
Katledildi. Düşman katledildi.
Keselim.
Takımın bir kule yıktı.
Öyle abi. Bana var mal gibi duruyorlar orada.
Tamam. Bir şeyler yaparsan oynarım.
Hacı abi ultime 14 saniye var. Oynayalım.
Takımın bir kule yıktı.
Biraz sonra benim
Hançerimin acısını unutma. Gerçi
Düşman katledildi.
Şöyle stun verdim ufaktan. Ultim geldi.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam. 6 5 5 4. Ne yapıyorlar?
Ultim Hakan.
Oyna.
Katil. Katil. Düşman katledildi.
Tamam.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Şu salağı keseceğim.
Mezarlıklar karanlıkta ışıldayan yıldızlar gibi.
G G.
GG.
Easy.
Kolay oldu. Evet, teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşürüz lan, MVP'yi de kutlamışız.
Şeyleri de göster. Hasar masar.
Bakalım ne olmuş, ne bitmiş. Evet.
Herkes. Alfa'da kötüydü, sonradan açıldı.
Ben Lunox'tan beklediğim verimi alamadım.
Ben de.